26 Haziran Kırım Tatar Bayrak Günün kutlu olsun.
Milliy bayraq, mavı bayraq, halqımıznı birleştirgen milliy bayraq.
20 Kırım Tatar Milli Bayrak Gününüz 26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Gününüz kutlu olsun. Bora Gazi Girayhan'ın dediği üzere Rayete meylederiz, kâmet-i dilcu yerine, tuğa til bağlamışız, kahkül hoşbu yerine.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü kutlu olsun. Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü kutlu olsun.
26 Haziran Kırım Tatar Bayrak Günümüz hayırlı olsun.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Künü hayırlı olsun.
Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü kutlu olsun. Muğla'dan herkese selam.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü kutlu olsun.
Kırım Tatar Bayrak Günü kutlu olsun.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü kutlu olsun.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Günümüzü kutlaymız.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü hayırlı olsun.
26 Haziran Kırım Tatar Bayrak Günümüz kutlu olsun.
Çağdaş Kırım halkınıñ bayraq merekesi saf türk dünyasına kutlu bolsun.
26 Haziran Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü kutlu olsun.
Kırım Tatar Milliy Bayrak Günü hayırlı olsun.
Bayraq, milliy bayraq, mavı bayraq, nesillerni nesillernen bağlay bayraq.